Selam kaptanlar. Bugün size kış oyunlarını, yani Winter Games'i etkinliğini inceleyeceğiz. Yüzük geldi. Şimdi öncelikle etkinliğe girdiğimizde gördüğünüz gibi burada bir çeşit çeşit ödüller var. Ödül değişimi için kullanılıyor. Bu bayrak, avatar ve yeni Pan Special Red Room var. Tabii ki bu bizde yok şu an. Sonra şuralarda şeyler var. Şunları alalım diyelim. <clears throat> Bunları aldık diyelim. Tamam, faaliyetler. Şimdi burada şu mavi ikondan olacak sizde. Oyunu geçince şurada da otuz tane şey var. Bunu bir harcayalım. Başka da bir şey vermedi. Evet, burada bunlar liderlik, görevler ve etkinlik hakkında her şey. Şimdi arkadaşlar bu etkinlik bu şekilde. Hakimiyet moduna girdiğimizde en fazla üç kişilik bir takım boyutu için oynanabiliyor. Her oyuncunun üç canı var. Modlar iki samuray, korkunç girdap, kayıp şehir olmak üzere. Savaşın başında takımlar için beş yüz çatışma puanı. Takımdaki bir ölüm yirmi çatışma puanına düşüyor. Harita üzerinde üç kontrol noktası var. Bu kontrol noktasını ele geçirmemiz gerekiyor. Evet, rakip takımlardan oyuncular aynı anda bölgede bulunursa ele geçirme duruyor. Çeşitli bonuslar, güçlendirmeler içeren konteynerlar haritaya dağılmış. O konteynerleri aldıktan sonra çeşitli güçlendirmeler falan veriyor. Sonra tüm gemileri ortadan kaldırmamız lazım. <clears throat> Bakalım biz de T F iki bin ile yapabilecek miyiz? Evet, like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayalım lütfen arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğimizi biz de göreceğiz. Şimdi şu üst, üst tarafta üç tane canımız var gördüğünüz gibi. Haritada A ve B, C noktaları var. Bu noktalarda ele geçirmemiz gerekiyor. Tabii biz nereye gidelim bilemedim. Şu ortada bulunan, e, şu şeyler var ya. O bu yanıp sönen şeyleri alacağız. Ve bize bir güçlendirmeler verecek. Bakalım nasıl verecek, ne verecek göreceğiz. Şimdi ben ne tarafa gidiyorum? B'ye mi gitsem A'ya mı gitsem bilemedim ama şu kutuları almak istiyorum ben. Kutuları alalım. Hız mı veriyor bu? Ne verdi? Oo, hız verdi. yirmi sekiz hıza ulaştık. Güzel oldu. <clears throat> Ama saniyeli tabii. Yan tarafta yirmi iki saniye sonra bitecek bu hızımız. Burada can veriyor.
İyileştirme verdi. Da ölüyorum. Uçaklar beni öldürüyorlar. Neyse şuradan bir can kiti daha alalım. Güzel, iyileştirildik. Çünkü burada can pek, pek fazla basamıyoruz. B noktasındayız değil mi? B noktasındayız ve uçakçılar bizi öldürebilirler. Bundan da aldım, hız bonusu varmış. Şurada bir gemi gördüm. Denizaltıya karşı ne yapabilirim bilmiyorum ama göreceğiz. Çok fazla hasar yedim. Eyvah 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 yine eyvah yine eyvah. Bura çok karıştı. Bura çok karıştı, ben ölebilirim demiştim. Evet, bir kere öldüğümüzde tekrar doğacağız. üç tane hakkımız var demiştik. Tabii doğduk da orası çok kalabalıktı. Biz A'ya doğru gidelim şöyle. Adamlar B ile C'yi ele geçirdiler şu an. İki, şu üst tarafta iki tane canımız var. Aha. Oraya ele geçiriyor. Oraya bir şey yapamayız şu an. <clears throat> O yüzden A noktasına ilerleyelim. yirmi üç hızımız var ya. Az önce hız bonusuyla çok fazla hız kazanmıştık da. Neyse, bunu öldürdüler. Şu A'yı ele geçirin çocuklar. A'yı ele geçirmeniz gerekiyor. Şu içine girelim. Bonus var mı? Bonus da var şurada. Şu bonuslardan alacağım. Şu biraz daha iyi gibi. Ay, bunların hepsini alayım mı ya? Bunların hepsini al- alalım. Bu hız veriyor, güzel. Bu biraz daha hızlandıracak bizi otuz saniye içinde. yüzde yirmi hız geldi. yirmi sekize ulaştık şu an. Şunları da alayım ben. Bu A'yı ele geçire koysunlar. Bu ne? Ne verdi? <clears throat> Radar menzili, sonar menzili. Hiç de bir işime yarar mı bilmiyorum gerçi. Durun oğlum bir dakika. Şuradan bir hız daha alalım. Hop, of, çok hızlandım. yirmi sekiz hızla gidiyorum. Oğlum bu denizaltı beni çok zora soktuğunu söyleyebiliriz tabi. Ve çok hızlı olduğum için. Şu neymiş? Oo, radar sonar menzili. Başka güç yok herhalde. Neyse. Şimdi hızım bitecek. Adamlar bu tarafta. A ve C'yi ele geçirebilir miyim bilemiyorum. Ama denizaltı var orada ya. Denizaltı beni çok zorlar. Güzel fişek bastı adam. Ben de bastım. Yani sonucum Long Beach ha.
Adam çok fazla füze yolluyor oğlum. Ben yine ölebilirim şu an. Ben ölebilirim. Hayır, ölmemem lazım. Adam çok füze yolluyor ya. Bir de benim Brahmoslar çok fazla çabuk dolmuyor ya. T F iki binle. Brahmos yerine başka bir şey takmış olsam güzel olacak. Hakkımız bir tane kaldı. Sağ tarafta kalpler var. Ama biz ağır bir şekilde kaybediyoruz şu ana kadar. Üstteki barlara baktığımızda kırmızıların biraz daha etkili bir oyun sergilediklerini görüyoruz. Şimdi C noktasını ele geçireceğim. Burada kimse yok. Şu kutuyu almak istiyorum. Neyse şu önümüzdeki kutuyu alalım. Şimdi B'de de yer var da şu B'yi de bizimkiler ele geçirirse çok fazla ağır kaybediyoruz. yüz kırk ikiye düştük mesela. Şurayı ele geçirmemiz lazım. Evet, şu hızı alalım. Güzel. Hız bonusu yüzde otuz saniye. otuz saniye ne ya? otuz saniye hız mı olur? Neyse. Şimdi şuradan şu kısmı bir ele geçirek. Burayı ben bir ele geçireyim. Onlar A'yı da ele geçirdiler ya. Bizim takım ölüyor. Hayır, kırk beş, biz kaybedeceğiz bu oyunu. kırk saniyemiz var. Olamaz. Adamlar her yere ele geçirdiler. T F iki binde bu kadar oluyor ya. Burayı ele geçirdim ama öleceğiz galiba. Çünkü adamlar gayet güzel oynadılar. Evet, burada vermiş olduğu ödüllerde X P'yi çok az veriyor ya. Alev meşale, altın yüzük verdi, madalya verdi. Kimseyi öldüremedim T F iki binle. Evet, bu, bu da bu şekildeydi arkadaşlar. <clears throat> Yani o, o tarafı kazanmak gerekiyor. Adamları öldürmek gerekiyor. Ünvanlarımızdan ne var? Bakayım ünvan var mı? Ünvana tıklayamıyorum. Şeker, parti, buz. Neyse biz yine efsanevi alalım ya, efsaneyi. Evet, ondan sonra ne veriyor? Burada ünvan veriyor mu? Veriyormuş. Ne veriyor? Güzel bir ünvan veriyor. Evet, videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.